Selamlar, merhabalar. Bugün 9 Mart Pazar günü. Dün 3T'nin TYT'sine girmiştim. Bugün de AYT'sine girdim. Onun hakkındaki düşüncelerimi söyleyeceğim. Bu arada önümdeki kitapçık eski kitapçık. Yani geçen sene kitapçığı. Örnek olsun diye koydum. Hani şöyle bir şeyden ziyade şuna bakmayalım diye. Kamera açısı olarak. Düşüncelerimi söyleyeceğim. Fenden başladım. Bu arada genel ikisi hakkında bir söyleyeceğim. Ben kendi sınavı geçirme biçimim olarak o kadar 2024'e benzettim ki. Yani böyle TYT'nin iyi geçmiş gibi hissedip belki yani o kadar da iyi geçmediği. Benim mesela TYT gerçekten iyi geçti. Yani Türkçe 2024'te de zaten Türkçem 30-10'du. Hani çok iyi değildi, hatta kötüydü zaten. İyi değildi demeye gerek yok. Böyle 30-10 gelmez muhtemelen de. Bence o kadar iyi bir Türkçe gelmez 3T'nin TYT'sinde ama geri kalanları iyi bekliyorum. AYT'sinde ise gerçekten ya mesela böyle yapamadığım sorular bile 2024 ile bazen paralellik gösterdi. Mesela trigo soruları bence çok zordu. Gerçi direkt başladım artık ama neyse. Fenden başlayayım. Fen fizik, bence fizik zordu. Yani fizikte gerçekten çoğu yorum gerek yani şey sorusu, bir tane galiba şey sorusu vardı. Böyle hafif işlem gerektiren. Gerçi işlem bile değil. Bir şey bilmek gerekiyor sadece. Denge sorusu mu hatırlamıyorum. Ya onun dışında tüm sorular bayağı yorum sorusuydu yani. Fizik 10 üzerinden puan da vereyim hatta. Fizik bence 10 üzerinden 8 olabilir ya. 7,5-8 arası. Kimya gelirse kimyada yani şeyde bir tane zor soru vardı bence. Neydi? Organikte bir tane zor soru vardı. Bir tane de bence KÇÇ sorusu zordu. Asit baz iyonlaşma sabiti sorusu. Onun dışında çok zor soru yoktu kimyada. Kimyayı da 10 üzerinden 6,5 falan veririm zorluk olarak. Biyoloji, bence biyoloji kimyadan bir tık daha zordu. Çünkü bazı sorular gerçekten hani ufak tefek bilgi istiyor. Böyle ara detaylar. Ki biyolojide 7 olur muhtemelen benim için 10 üzerinden. Matematiğe geçersek. Ya matematikte benim her böyle gireceğimi söylediğim sınavların sonra yorumlara şey geliyor. İşte sen yaparsan işte ben girdim çok da şey değil, çok da hani matah bir sınav değildi, yaparsa dersin. Dedim galiba zor ama yani yaparım ederim falan. Yok yani. Gerçekten yapamadım. Ve uzun zaman sonra acı çekerek çözdüğüm matematik oldu. İlk 10 sorusu bence ilk 10 sorusu zordu ya. 3-4-5'e kıyasla bu arada tamamen zordu. Kesinlikle katılıyorum. Yani ilk 10 sorusu olsun, limit türev integralleri olsun, geometrisi olsun, bence 3'te 3-4-5'e kıyasla kesinlikle çok zordu matematiği. İlk 10 sorusundaki fonksiyon soruları, parabol sorusu çok iyiydi. Çok güzeldi bence. EBOB EKOK sorusu ya aynısı, aynı mantıklı soru ilk 10 soruda var Barış'ın ilk 10 sorusunda. Orada çözmüştüm. Pardon, orada çözemedim. Çözümünü izledim ama aynı mantığı burada da denedim. Çözülmedi, bilmiyorum. Yani çok yakın sonuçlar çıktı. Sallamak da istemedim yani. Boş bıraktım. Bayağı da boşum var zaten yani. Sayamadım zaten, 3 saat anca yetiştirdim yani. Hani belki süre olsa, atıyorum bir yarım saat daha olsa 3 tane daha soru yapardım belki, 3-4 tane daha. Her soruya baktım evet ama bazı sorulara çok uğraşamadım.
İlk 15 soru böyle zordu ya. Zordu. Limit ve integrale girsek bence yani integral soruları çok zordu. Türev soruları çok zordu. Bir tane şey sorusu vardı. Geometrik yer, iki tane mi vardı geometrik yer denklem sorusu? İkisi de çok zordu ya. Eğer ya kolay türev sorusu var mıydı? Bence yok. Bir tane kolay limit sorusu var sadece. Hani geri kalan limit ve integral için kolay diyemem. Hepsi en az orta bence ya. Gerçekten zor. Trigonometriler çok zordu. Mesela onu çözerken de 2024 gibi hissettim. 2024'te de böyle hani trigonometride boşum vardı. İşte iki boş bir yan, üç tane boşum mu ne vardı galiba. Orada hani 3 tane falan trigonometri boşum olabilir. 3 tane ben yani tam 3 tane trigonometri boşum var. Bu arada soruların hepsinde işlem yaptım yani. Hani 2024 gibi kalem oynatamadığım soru olmadı ama bilmiyorum ya, biraz travma gibiydi yani bugün. 3 tane AYT'si. Genel olarak sınav nasıl gelecek bilmiyorum ama bence zordu ya. Geometriye geleyim. Geometrisi de yani 2024'e kıyasla yani 2024'e kıyasla kolay bence. Yani o kadar aşırı zor diyemem ama gerçekten zor bayağı soruları vardı ya. Çember analitiği sorusu çok güzeldi. Bir tane bir geometri tek boşum şey. Bir tane kareyi ters çevirip kenar ortayından şey geçiriyor. Ya onu da Allah kahretsin, karenin ters geçildiğinde köşegeni 45 ayırdığını unuttum. Köşegene yani hala 90 sayıyorum. 30 60 90 çıkıyor bir yerden. Oradan bulmam gerek ama bulamıyorum. Meğersem 45 derece olduğu için 15 derece çıkacakmış. Ya 15-75'te de oradan bir şey bulamadım. Ya tek başıma geometride galiba düşününce. Başka var mı? Yok. Şey sorusu falan çok güzeldi ya. Hacim sorusu. Onun dışında onun sağın solunda bir soru vardı. Katı cisim sorusu bence çok güzeldi. Genel olarak zordu ya. Ama mesela zordu ama hiçbir zaman devam ki atıyorum böyle kasıntı olmuş şeye falan çok güzel hazırlanmış yani. Fiziği olsun, matematiği olsun, kimyası, Türkçesi. Kimyada mesela bir tek normalde elektrokimyadan zorluyorlardı. Bence kimyanın basit kısmı orasıydı mesela. Ben oradan ufacık zorlasa bile bazen düşebiliyorum elektrokimyadan ama zor değildi. Gerçi şey sorusu Nernst değil de diğer elektrolit sorusu güzeldi ya. Onu o kadar hakkını yiyemem. Tamam, ezber soru tipi ama güzeldi bence. Ya biyolojide bir tane soru, bir tane boşum var galiba biyolojide. Yani polizom sorusu vardı. Ben bu arada soruları söyleyeyim. Siz hani yarın en azından sınav süresi bitene kadar şey yapmazsanız sevinirim. Cevapları tartışmazsanız. Hani bunun cevabı işte polizom sorusunun cevabı buydu falan. Sevinirim. Zaten yarın sınav bitiyor. Yarın akşam cevap anahtarı açıklanacak. Gerek yok. Onun dışında diyeceğim bir şey var mı? Yok ya. Ama gerçekten 2024 gibi hissettirdi bana. Ya bir de benim sınava girdiğim ortam. Ben dışarıda girdim. Benim kendi kurumum yapmıyor. Ee, Üçlerin sitesinde yazıyor zaten nerede girdiğini. Bazen onu da soruyorsunuz çünkü. Üçlerin sitesinde deneme sınavları tarihleri geldiğinde orada bayilerimiz de yazıyor. İlinizi seçerek oradaki bayiyi görebilirsiniz yani yazıyor direkt. Oradaki bayiyle numara üzerinden iletişime geçip girmek istiyorum derseniz zaten ücret karşılığında alıyorlar. Ya o sınava girdiğim ortam böyle bir masa vardı ama böyle kitapçığı açtığınızda, bunu açsam sorun olur mu? Neyse açayım. Eski kitapçık zaten de. Yani kitapçığı şöyle açtığınızda masa gidiyor diye. Tamamen masayı kaplıyordu. O kadar dar bir masaydı. Yani kitapçığı böyle yan çeviriyorum. Yan çevirdiğimde yan masaya kayıyor. Yan masadaki arkadaşımın şeyine kayıyor falan. Masa da çok şeydi ya. Yani böyle tam boğucu bir ortam. Bilmiyorum. Biraz 2024'sel oldu benim için bu sınav. TYT'si ile AYT'si de komple ama AYT'si gerçekten çok güzel, çok kaliteliydi ya. Limitör'deki sorular şey demiştiniz. Yani yorumlarda dün. Gerçekten kaliteli demiştiniz. Harbiden çok iyiymiş. İntegralde iki boşum var galiba. İki boşum var. Yok, bir tane boşum var. Ya o soruda çok iyiydi. Türevde aynı şekilde. Bir boşum ya da iki boşum var. İki boş mu olabilir? İki boş galiba. O soru da çok iyiydi ya. Neyse, genel olarak böyleydi. Yarın yokum. Yarından sonraki 4 gün yokum. Ya böyle karışık çalışacağım yarından sonra. Hatta şurada bavullar falan var. Gösteremedim ama. Ya biraz karışık çalışmaya çalışacağım. Video atamam muhtemelen. Yani gidip otel odasından video çekmek <coughs> istemiyorum. Hala öksürüyorum ya. Hastalığım geçti ama öksürük gitmedi bir şekilde. Yani belki uçak vlogu falan atarım. Şey, geçen yaptığım gibi. Ona söz vermeyeyim yani, bilmiyorum. Yarın işte. Neyse işte Perşembe geleceğim. Perşembe bunu kitapçıdan alacağım. Hani anca Perşembe Cuma günü video atabilirim bunun hakkında. Perşembe belki atamayabilirim. Eve geç geleyim kitapçı alan falan diye ama muhtemelen Cuma günü atarım bunun videosunu. Evet öyle diyeyim. Sonuç videosunu yani atarım. Önümüzdeki 4 gün yokum muhtemelen. Umarım sizin de denemeniz iyi geçmiştir. Girmeyenler varsa, girenler varsa geçmiş olsun. Çok güzel denemeydi ya. Bazen böyle kötü yapınca üzülmem yerine seviniyorum yani. Güzel analiz edeceğim mesela bunu. Öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese iyi çalışmalar dilerim.